Manavgat Doğa Bilimleri ve Mühendislik Fakültesi kuruluyor. Akdeniz Üniversitesi (AÜ) Senatosu tarafından Manavgat Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi kurulması kararı alındı. Yükseköğretim Kurumu'ndan olumlu karar çıkması halinde Manavgat'ta Turizm Fakültesi ve Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi'nin ardından 3. fakülte olarak Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi açılacak. Diğer taraftan, Manavgat Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi ile kurulması planlanan Manavgat Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nin yer alacağı kampüste inşaat çalışmaları devam ediyor. Hayırsever Gülten Çağıran'ın 20 milyon liralık bağışıyla Manavgat Yükseköğretim Vakfı tarafından yürütülen inşaat çalışmalarının 300 günde tamamlanması hedefleniyor. MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Akdeniz Üniversitesi Senatosu Manavgat Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi açılması kararını onaylamıştır. Emeklerinden dolayı başta rektörümüz Profesör. Doktor Mustafa Ünal olmak üzere en başından bu tarafa konuyu takip eden emekleri olan komisyon ve senato üyesi hocalarımıza Manavgat İş Dünyası adına teşekkür ediyorum, dedi. MASİAD Başkanı Mücahit Tatar da yaptığı açıklamada, adım adım Manavgat'ın ortak hedefine doğru ilerliyoruz, dedi.